Tüm silahlar tehlikelidir. Ancak konu tehlike olunca rakip tanımayan bazı ateşli silahlar var. İşte saldırı tüfeklerinden tabancalara kadar dünyanın en tehlikeli on silahı. F N F A L. Belçikalı ateşli silahlar üreticisi Fabrique Nationale de Herstal tarafından yaratılan Frizzle Otomatik Leger F A L savaş tüfeği ordu tarafından kullanılan en güvenilir silahlardan biridir. doksandan fazla ülkenin ordusu F A L'ı kullandığına göre kalitesi ortadadır. F A L, gazla çalışan bir mekanizma kullanır ve yedi altmış iki elli bir milimetre NATO mermileri için haznelidir. Tam otomatik olduğunda dakikada yedi yüz mermi atabilir. Ancak geri tepme çok güçlü olduğu için bu modda kullanmanız önerilmez. F A L'i tam otomatik olarak ateşlemek hedefin dışına çıkmasına ve etkinliğini azaltmasına neden olabilir. bin dokuz yüz elli üçten beri üretilen iki milyondan fazla birim ise F A L tarihte en yaygın kullanılan silahlardan biridir. Rheinmetall M G üç. M G üç, Alman askeri silah üreticisi olan Rheinmetall tarafından üretilen ve aynı zamanda bir otomotiv parça tedarikçisi olan çift amaçlı bir makineli tüfektir. yedi altmış ikiye elli bir milimetre NATO mermileri kullanan, geri tepme ile çalışan tam otomatik bir silahtır. M G üç seçici ateşlemeli bir silah değildir. Tek ateş ayarları güvenli ve ateştir. Etkili bir şekilde kısa patlamalar veya tekli atışlar üretmek atıcının becerisine bağlıdır. Güvenlik düğme benzeri bir anahtarla açılan veya kapatılan çapraz civata tipidir. Döngüsel ateş hızı farklı civatalar ve geri tepme yayları takılarak değiştirilebilir ve konik namlu freni ayrıca bir flaş engelleyici ve bir geri tepme güçlendirici olarak çift amaçlı kullanılır. Uzi. Uzi, İsrail Savunma Kuvvetleri'nden binbaşı Uziel Gal tarafından tasarlanmış bir hafif makineli tüfektir. İlk kez bin dokuz yüz elli dörtte I D F'e sunulan geri tepme ile çalışan bir ateşli silahtır. Başlangıçta üreticiler tasarımı modernize etmeden önce stabilite için ahşap bir dipçikle donatılmıştı. Hem ateş gücü hem de isabette başarılı olan Uzi, esas olarak cepheden uzakta çalışan askeri personel tarafından kişisel bir savunma silahı olarak kullanılır. Silahın küçük boyutu sürücüler ve mühendisler gibi savaş dışı personel tarafından birincil görevlerinin önüne geçmeden silah taşımalarına olanak tanır. Dakikada altı yüz mermi ateşleyebilen Uzi, taşınabilirliği nedeniyle suçlular arasında popüler bir seçimdir.
Glock kırk beş G. Glock tabanca Avusturyalı silah üreticisi Glock tarafından üretilen yarı otomatik bir tabancadır. Gaston Glock tarafından kurulan şirket bin dokuz yüz altmış üçten beri silah endüstrisindedir. Glock tabancası saklanması ve taşınması kolay olduğu için en tehlikeli olanlardan biridir. iki bin yedi yılı itibariyle beş milyondan fazla polimer çerçeveli tabanca üretildi. Glock tabanca geri tepmeli kısa bir ateşli silahtır ve farklı versiyonları vardır. Glock tabancalar için özel olarak üretilmiş kırk beş G A P dahil olmak üzere çeşitli mermiler için hazneli olabilir. G A P aslında Glock otomatik tabanca anlamına gelir. kırk beş G A P, Glock otuz yedi, Glock otuz sekiz ve Glock otuz dokuz modelleri için kullanılır. Glock tabancaları genellikle ordudaki özel kuvvetler tarafından lazer takılmış nişangah düzeniyle donatılmıştır. M dört Karabina. M dört Karabina Birleşik Devletler Ordusu'nda temel bir üründür. Armalite R on beş tüfeğinin askeri bir uyarlanması olan popüler M on altı tüfeğinin daha kısa versiyonu olan M dört Karabina, geleneksel saldırı tüfekleriyle aynı ateş gücüne sahiptir. Ateş gücü ve taşınabilirliği onu son derece etkili ve tehlikeli bir silah yapar. İlk olarak bin dokuz yüz doksan üç yılında üretilen M dört Carbine, dakikada dokuz yüz elli mermi ateşleyebilen, gazla çalışan bir ateşli silahtır. beş yüz metrelik etkili bir menzile sahiptir. Bu da Birleşik Devletler Ordusu'ndaki ön saf piyadeleri için uygun bir silah olmasının nedenidir. beş elli altıya kırk beş milimetre NATO mermileri için hazneye sahiptir ve tipik olarak otuz atımlık cephanelik ile birlikte gelir. Desert Eagle Mark on dokuz tabanca. Counter Strike oyuncuları Desert Eagle tabancasının gücüne yakından aşinadır. Bir kişiyi tek atışta kolayca öldürebilir. Bu da onu dünyanın en ölümcül silahlarından biri yapar. İlk olarak Magnum Research Incorporated tarafından bin dokuz yüz seksen iki yılında üretilen Desert Eagle, maksimum iki yüz metre atış menziline sahip yarı otomatik, gazla çalışan bir tabancadır. Desert Eagle tabancasının en yeni modeli farklı mermiler yerleştirilebilen Mark on dokuzdur. Mevcut en büyük mermisi yarı otomatik tabancalar için şu an mevcut olan en güçlü mermilerden biri olan elli E'dir. Mark on dokuz elli E mermilerden maksimum yedi tanesini taşıyabilir. Bir profesyonelin elinde Desert Eagle tabancası ölümün habercisidir.
Heckler ve Koch H K dört yüz on altı. Ünlü bir Alman silah üreticisi olan Heckler Koch, Heckler ve Koch tarafından tasarlanan H K dört yüz on altı M dört karbine benziyor. Her iki ateşli silahın da bir R on beş tüfeğine dayandığını düşünürsek bu şaşırtıcı değil. beş elli altıya kırk beş milimetre NATO mermileri için hazneli olan H K dört yüz on altının farklı boyutları vardır. Bunlardan en kısa olanı iki yüz altmış dört milimetre alt kompakt, en uzun olanı ise beş yüz beş milimetrelik tam boyutlu bir tüfek. H K dört yüz on altı kısa stroklu bir piston hareketi kullanır ve dakikada dokuz yüz mermi ateşleyebilir. Genellikle otuz atımlık mermi ile birlikte gelir. Ancak aynı zamanda devasa bir yüz atımlık tambur şarjör ile donatılabilir. Hem yarı otomatik hem de otomatik modlarda kullanılabilir. H K dört yüz on altı popüler olarak iki bin on birde Usama Bin Laden'i öldürmek için kullanılan silah olarak bilinir. A K kırk yedi. A K kırk yedi sadece dünyadaki en tehlikeli silahlardan biri değil, aynı zamanda en kolay tanınan silahlardan biridir. Sıradan vatandaşlar arasında bile fark edilmesini kolaylaştıran çok farklı bir görünüme sahiptir. Bir Rus general ve askeri silah uzmanı olan merhum Mikhail Kalashnikov tarafından tasarlanan A K kırk yedi hem yakın hem de uzun menzilli savaşlarda etkili olabilen güçlü bir saldırı tüfeğidir. A K kırk yedi orijinal birimin mucidinin adını taşıyan Kalashnikov tüfek serisinin bir parçasıdır. Bunların en yenisi beş nokta kırk beş otuz dokuz milimetre mermili A K on beş'tir. Genellikle hem askeri personel hem de teröristler tarafından kullanıldığı görülen A K kırk yedi tahta dipçikli, gazla çalışan bir ateşli silahtır. yedi nokta altmış ikiye otuz dokuz milimetre mermiler için haznelidir ve bir tambur şarjör ile donatılabilir. Tracking Point Guns. Tracking Point, hassas güdümlü ateşli silahlar üreten bir Amerikan teknoloji şirketidir. Doğal olarak şirketin merkezi Teksas'tadır. Tracking Point, normal tüfekleri akıllı tüfeklere dönüştüren ağ bağlantılı izlenme alanı ile monte edilmiş ateşli silahlar üretir. Ağ bağlantılı izleme kapsamını Iron Man'in kaskındaki yapay zeka gibi düşünebilirsiniz. Kullanıcının yalnızca en etkili ve doğru atışları yapmasını sağlamak için her türlü hesaplamayı yapar, hedefleri etiketler ve izler ve hatta insanların tetiği sıkması için gereken milisaniyeleri ortadan kaldırmak için tetiği kontrol bile edebilir. Kısacası bu teknoloji sıradan insanları keskin nişancılara dönüştürebilir.
Accuracy International A S elli. İngiliz ateşli silah üreticisi Accuracy International tarafından üretilen A S elli, dünyanın en tehlikeli keskin nişancı tüfeklerinden biridir. İngiliz Silahlı Kuvvetleri ve Birleşik Devletler Donanması S ellileri için özel olarak tasarlanmıştır ve bir nokta altı saniyede beş mermilik yüksek ateş oranına sahip olmasıyla dikkat çekicidir. A S elli gazla çalışır ve elli B M G mermileri için haznelidir ve bin beş yüz metre uzaklıktan hedefi doğru bir şekilde algılayabilen A S elli taşınmasının kolay olmasıyla dikkat çekiyor. Hafif bir tasarıma sahiptir ve üç dakikadan daha kısa bir sürede hızlıca sökülebilir. Aynı zamanda bir anti malzeme tüfek olarak da kullanılabilir. Yani hem personele hem de askeri teçhizata karşı oldukça etkilidir. Salkan Tuz Tabancası. Öldürmeyen ama keşke öldürseydi dedirten son teknoloji ürünü Salkan Tuz Tabancası, içerisinde kimyasalların olduğu herhangi bir tehdit karşısında insan yaşamını tehlikeye atmadan kolaylıkla ateşlenebilir bir silah. Herhangi bir ahlaki ve yasal yükümlülüğü olmaması nedeniyle herkesin kullanabileceği Salkan, şok tabancası veya biber gazından çok daha etkili ve de pratik. Silah ateşlendiğinde mermi toz halinde kimyasallara dönüşüyor ve patlamaya maruz kalan kişilerde kırk kırk beş dakika süren akciğer daralması, geçici körlük ve ciltte tahrişe sebep oluyor. Menzili yaklaşık otuz altı metre olan tuz tabancasının satış fiyatı ise üç yüz kırk dokuz Amerikan doları.